Kazanç Birliği kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere Storm Game adlı bir borsadan bahsedeceğim. Burada herhangi bir yatırım yapmadan vesaire Bitcoin madenciliği yaptıracak bize. Her 4 saatte bir tıklamamız yeterli. Aylık 12,5 dolar gibi bir getirisi oluyor bu tıklamalardan dolayı. Her referans getirdiğimizde de %15 artıyor bu hız. Yani 6 kişi davet etsek 10 günde bir 12 dolar alacağımız bir sistem. Üye olma kısmını geçtim arkadaşlar. KYC vesaire istemiyor. E-posta ve telefon numarası olması yeterli. Üye olduktan sonra tek yapmamız gereken bu yeşil butona basmak. Ondan sonra bizlere bir doğrulama isteyecek. Doğrulamayı yaptıktan hemen sonra Bitcoin madenciliği yapmaya başlayacak. Şöyle göstereyim aşağıdan. Günlük 42 centlik, haftalık 2 dolarlık, 30 gün sonunda da 12 dolarlık bir getirisi olacak. Tabii ki bu referans kasarsanız daha hızlı olacak. Çünkü diyor ki arkadaşınızı önerin ve madencilik kazandığınız paranın %15'ini alın. Yani her arkadaşta %15 daha hızlandığını varsayarsak 6 referansta 10 günde bir 12 dolarlık bir ücret yapacak. Bu parayı da çekebiliyoruz. Herhangi bir yatırım vesaire yazmıyor. Gerekmiyor. Herkese iyi günler dilerim. Hayırlı günler, bol kazançlar.